Herkese merhabalar, ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir konu hakkında konuşacağız. Fakat videoya geçmeden önce sizlerle beraber bir bunu deneyip de sizlere göstermek istedim. Bir adet içerik üreticisinden gördüm bunu arkadaşlar. TL Legacy kesinlikle indirmeyin diye. TL Legacy ne diye sorarsanız T Launcher'ın çalındığı iddia edildi, çalındığı söylendi. T Launcher'ın orijinal yapımcısının yapmış olduğu virüssüz bir adet client, Minecraft client'ı, Minecraft Launcher'ı olarak lanse edildi arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün bunu deneyeceğiz. Fakat video başlamadan önce kanalımın resmini değiştirdim ve 10.000 abone olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Bu yüzden abone olup da like atmayı unutmayın. Şimdi dünden önceki gün bir video çekmiştim. T-Launcher virüslü mü bütün gerçekler adında ve bu videoda T-Launcher'ın virüslü olduğundan şüphelendiğimi size söylemiştim ve virüslü olduğu için kullanmamanız gerektiğini, Lunar Client'ı, Hypixel Client'ı, işte Bedrock Client'ı kullanmanın size daha çok yararlı olabileceğini söyledim. Ve bu videoda arkadaşlar iddiaların yöneltmesiyle tl Legacy virüslü mü neyi var onu bakacağız arkadaşlar. Şimdi tl Legacy böyle gördüğünüz gibi TL Installer Legacy 1 1 olarak kaydediyorum ve gözünüzün önünde test ediyorum. Şimdi TL Legacy'nin inmesini bekleyelim. İndikten sonra virüs totale atalım. Ne varmış ne yokmuş, gerçekten virüslü müymüş değil miymiş sizinle beraber test edelim. Şimdi açıldı gördüğünüz gibi burada tl Legacy duruyor. Şimdi dosya seç diyorum. Masa üstüne gelmiştir muhtemelen. Ve tl Legacy Installer 1. Bunu da arkadaşlar videonun önce test etmek için indirdim. Bunu aç dediğimiz zaman link virüs total üzerinden bir şey yükleniyor ve gördüğünüz gibi bir adet güvenliğinizi tehdit eden virüs bulundu diyor. Malicious Moderate ML Score diyor. Bunun ne olduğunu hemen aratalım sizinle beraber. Bu diyor ki trojan tabanlı bir virüstür ve bilgisayarınıza bulaştığı zaman bir arka planda çalışır ve bilgisayarınıza zarar verir. Bilgisayarınızda mining yapan bir virüstür diyor. Şimdi bunun hakkında konuşmaya gelin beraber oyunda geçelim. Oyunda bunun hakkında birazcık konuşalım. Arkadaşlar yemin ederim şu girişi 10 defa yaptım. En az 10 tane falan bu şekilde video çektim. Artık şu videoya ne olur like atın. Vallahi artık bak sövemiyorum da yalvarmaya geçtim. Artık bir like atın, abone olun ya. Neyse başlıyorum. Bak burada chestleri toplayana kadar siz like atarsınız. Dediğim gibi TL Legacy'de aynı şekilde virüslü bir client çıktı. Benim tavsiyem asla ve asla crackli bir client'i kullanmamanız veya marka adı taşımayan bir client'i kullanmamanızdır. Marka adı nedir? Şimdi öncelikle bununla başlayalım. Örneğin Hypixel bir marka adıdır, belirli bir şirketi vardır ve resmi bir şirketi vardır. Bu yüzden Hypixel kolay kolay virüslü bir client çıkartmaz. Çünkü çok fazla insan tarafından denetlenir bu client. Çıkartmaz. Onun dışında aynı şekilde Lunar bir marka adıdır. Lunar Client de kolay kolay virüslü client çıkartamaz kolay kolay. Çünkü Lunar'da bir marka adıdır. Bu yüzden kolay kolay arkadaşlar virüslü bir client çıkartmaz. Bu tarz clientlere yönelmeniz sizin her zaman güvenliğiniz açısından en iyisi olacaktır.
Size tavsiyem bu tarz adı duyulmuş clientler kullanmanız olur. tl Legacy açık kaynak kodu denildi. Açık kaynak kodu olduğu söylendi. Bu yüzden insanlar TL Legacy'ye yöneldi. Aa, açık kaynak kodu güzelmiş dediler ve açık kaynak koduna yöneldiler. Fakat arkadaşlar açık kaynak kodu kendisi TL Legacy'nin oyunun kendisiydi. Şey değildi. Setup'ı açık kaynak kodu değildi. Setup'ın içinde neler belirttiği, neler bulunduğu asla kimse tarafından bilinmiyordu. Birazcık daha bir YouTuber'dan gördüğüm video sayesinde birazcık daha benim de aydınlanmama yol açtı. tl Legacy indirmedim. Tamam, cracked launcher'lar hepimize çok cazip geliyor. Örneğin tlauncher benim için çok cazip bir launcher'dı. Hala yukarı mı çıkıyorlar galiba? tlauncher benim için her zaman çok cazip bir clientti arkadaşlar. Çünkü tlauncher kullanarak ananı sikim o ne ya? İçeri sokmamam gerekiyor bunu. Aynen. Suyumu da alayım. Benim için her zaman çok cazipti çünkü ben skinimi değiştirebiliyordum, dış görünüşümü değiştirebiliyordum, saniyesinde texture pack indirebiliyordum. Bu benim için çok cazip gelen bir şeydi. Fakat arkadaşlar düşündüğünüz gibi değil. Bu adamın yaşamasına birazcık izin verelim. Çıkalım hemen şuradan. Düşündüğünüz gibi bir şey değil arkadaşlar. Biraz oyalan, video çekiyorum. Konumu anlatayım. Dediğim gibi düşündüğünüz gibi arkadaşlar değil. YouTuber video yayınladı. İşte tl Legacy kullanın arkadaşlar. tl Legacy açık kaynak kod dedi. Fakat kendisi açık kaynak kodlu bir launcher olduğu halde açık kaynak kodlu bir şey değil arkadaşlar. Kendi setup açık kaynak kodu değil daha doğrusu. Trojan ileride bilgisayarınızda arkadan sayfa açılmasına neden olabilir. Bilgisayarınızı yavaşlatır, FPS'inizi düşürür, oyunun donmasını sağlar ve benzeri bir sürü özelliği var. Bilgilerinizi çalar ve benzeri şeyler yapar. Bu tarz özelliklere sahip bir şey Trojan arkadaşlar. Bu yüzden sizin Lunar Client, Hypixel Client gibi çok bilindik klientlere, marka adı taşıyan klientlere yönelmeniz her zaman sizin için daha sağlıklı olacaktır. Tamam, skin değiştirmek, belki texture pack kullanmak, aslında burada da kullanabiliyorsunuz da texture pack'inizi saniyesinde işte yenisini indirip kullanabilmek çok cazip gelebilir. Fakat bunun için LabyMod gibi ismi bilindik klientleri arayabilirsiniz veya Lunar Client gibi klientler kullanabilirsiniz. Daha orijinal olduğu, daha güvenilir olduğuna emin olduğunuz klientler kullanabilirsiniz. Her zaman sizin için çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi o zaman bugünlük konumu ben burada bitireyim. Ortaya gideyim, adamı kesmeye çalışayım. Ortaya gidelim, adamı kesmeye çalışalım. Burada da bitirelim konumuzu. Bu adamı da attık muhtemelen aşağı. Çok güzel çıktın kardeşim. Geri çıkmasını beklemiyordum. Geri çıktığı için beni keserse eğer çok üzülmüş. Çok üzüleceğim.
Çıkamadı mı? Çıkamadı. Şunları keselim ya. Bunlar çok rahatsız edici bence. Geçen videomda da bunları koymuşlardı. Geçen videomda dedim bu arada Lunar Client, Hypixel Client sizin için daha güvenli olur. Bunları kullanın daha çok. Belirli bir YouTuber'ların söylemlerinden kaçının. YouTuber'ların söylemlerine inanmak yerine birazcık daha kendiniz araştırmalarınızla YouTube'dan en azından aratsanız bile, şu launcher'da virüs buldum diye aratsanız bile sizin için her zaman daha hayırlı, daha iyi olacaktır. Bu kadar da arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kanalın ismini değiştirdim, fotoğrafını değiştirdim. Biraz daha aktifliği tekrardan eski haline getirip arttırmayı düşünüyorum. Ondan sonra düzenli videolara başlayacağım. Siz de bu konuda bana destek verebilecek, bu aktifliği arttırmama yardım edebilecek tek kişilersiniz. O yüzden arkadaşlar lütfen bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.